Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile oynuyoruz. Yanımda tabii ki de kardeşim yok. Kardeşim gelecek diye gelmeyi unuttu arkadaşlar. Maç acayip fena geçiyor arkadaşlarım. Ee, A M R, Scar'lar derken <clears throat> acayip iyi geçiyor maçımız. Bugün bir win alma şeyimiz var. Hırsımız. İnşallah bir win alabiliriz. Bugün gün de güzel geçiyor yani. Win alabiliriz. İhtimal yüzde yüz. Alana bakın. Şatrangiye tarafını veriyor. Oraya gidelim. Bayağı hızlı küçüleceğini düşünüyorum alanın. Çünkü bayağı killer e, hızlı kasılıyor bugün. İlk aseleci ben oldum bu arada arkadaşlar bugün. Hmm, hemen şöyle bir alanımıza gidelim sizler. Deveyi kullanıyorum bugün. Normalde e, araba kullanırdım ben. Derken drop. Drop'u yola alalım. Zaten tüm eşyam var da. Gidelim arkadaşlar yine de.
Awesome.
Arkadaşlar biraz bize gidiyoruz. Adam da varsa adam da öldürecek. Vallahi vallahi. Hadi be, A M R'ye mermi verir misin kankacığım? P doksan mı? Abi almak istemiyorum da alayım. P doksan A M R. Ne kadar güzel olur. Tamam. P doksan A M R oynuyoruz. <clears throat> Bugün gençlerim. Mermisi bitiyor ya P doksanın için çok almak istiyorum. Şimdi benim Scar'da şarjör de bayağı vardı. <clears throat> Yani almak da istemiyordum da pek. Alayım dedim. Ne olur ne olmaz. Benim ne olacağını belli değil. Belki güzel bir adam çıkacak. Prolarından ne yapacağız? Ne halt yiyeceğiz? Ne bok yiyeceğiz? Adamı ayıramayacağız. Arkadaşlar bu arada benim bu sıralar sekiz yüz abonem düştü. sekiz yüz sekiz yüz elli. Bir abone olalım. Şöyle bir ben A M R ile adam bakarken siz de abone olun.
Işık geldi oraya da yani. Alan geldi. Yavru saraya. Bir bakalım yine de kaç kişi varmış, kaç yokmuş. Şimdi oradan çıkanlar kesin buraya gelecek ve buraya gidelim biz. Evet, buraya gelirler ya onlar. Ben tahminim öyle diyor. Arkadaşlar bunu zıplatalım, girmiyor buradan. Tamam, devemizle de girdi. Bizim olduğumuz burada belli olacak. Devemiz var ya <clears throat> arkadaşlarım. Onun için belli olacağız yani. Arkadaşlar size şimdi P U B G'nin taktiklerini diyorum. Burada varsa göstereceğim size. Geliyoruz. Yok burada yok mu lan? Aa burada yokmuş ya. Aga be. Olsaydı vallahi gösterecektim. Çok iyi bir şey. Adam da hiç gözükür de yok ya. Bunlar nereye gitti ya? Herkes alanda mı yani? Bir yer kalmış sadece ne ya? Oraya da gidemezler bence. Herkes oraya giderse. Hı. Ha, vallahi oradan şeyler geliyor. Aha. <clears throat> Oradan killeri falan geliyor adamların da. Ha, bir numara olmuş. Abi orada P doksan bir var. Biz basalım geriye. <clears throat> Onlar şimdi buraya geldikler. Biz dağ tarafına çıkalım. Onlarda da A M R ve A V M keskin varsa bayağı çok var. Bu ne baba? Böyle bir şey var ya. Bize gelince hiçbir şey. Bizde de yılda bir de A M R, A V M. Bu sezon hiç fazla göremiyorum zaten ben. Arkadaşlar bu telefon ışığı da gidiyor geliyor ya.
Awesome.
Yani bir numara şurada. Arkadaşlar ineğim anırıyor.
Arkadaşlar bir numara <clears throat> geberdi gitti. O adamlar gelmiş olabilirler mi? Lan. Biri var. Bu kime sıkıyor? Burada biri mi var yoksa?
Marked a location.
üç yüz metre burası.
Marked a location.
üç yüz.
Marked a location.
Anladı beni. Ah be, vuramadım. Lan. Oy! Abi bayılttım. Helal be. dört numara kilimi de çekti. Arkadaşlar iki numara da caminin orada öldü. Orada adamlar olabilirler. Orada planet yoktu değil mi arkadaşlar? Ben hatırlamıyorum. Ben şuradan çıkmıştım. Tek gitmiştim. Sonradan geri gelmiştim ya şuradan. Şu aradan deveyle arkadaşlar bakın. Şuradan deveyle gelmiştim. Şurada planet hiç görmedim. Bak şuradaki planet var ya. O planeti hiç görmedim ben arkadaşlar.
Watch out!
O planet orada yoktu arkadaşlarım.
Marked a vehicle.
Yoksa planetle mi geldi? Ha? Az önce öldürdüğüm adam planetle gelmiş olabilir. Arkadaşlar bu maç adam. Bu maç bayağı deve kullandık arkadaşlar. Kıpır kıpır adam bakla gitti lan. Şöyle buggy'ye gitti adam. Yoksa yer kayboldu da yerin dibine mi girdi adam? Dört numara nereye sıkıyor? Aha! M yirmi dört sıkıyor. Ha, geliyorlar.
Benim de şok makinem var. Ha, dört numaranın baygını çekti. Yok lan, dört numara baygın değil mi şu an? Önde bir çatışma var da çok pis. Lan bu ne yapıyor? Biz bunu niye duymadık? Arkadaşlar biz bunu niye duymadık acaba? Adam canavar kamyona gidiyor. Ha bak eğildi beyazlı. Oy vurdu. Bitti arkadaşlar. Bir dakika şunda bir silah <clears throat> varsa alalım. P doksan yetmez bu maç sonuna. M dört alar. Şarjör yok, beş elli altı yok. Ay yedi bir daha şey vardı ya. Şey bakıyor. Oy A M R. A V M bir şey sıktı ama anlayamadım. Aha. Delirdiler. Delirdiler iyice. O adamın kaskı almış lan. Şuraya geçti.
Marked a location.
Ha yedi. Oy abicim bu çok pis bir şey sıkıyor.
Helal be dört. Helal be dört. Ha, kurtarıyor şuradan. Oynasak mı? Oynamasak mı? Şu P doksan mermiyi değiştirdim. Abi yerimiz kötü. Alan geldi. Şuradan biri sıkıyor. O taşta A V M var. Lan kaskı aldılar benim. Abi tek yiyeceğim ben. Abi. Aa, ben öldüm. Abicim gittik ya. Arkadaşlar dördü izleyelim azıcık. O deveyle gidecek şimdi herhalde. Hadi deveyle gitme ya. Deveyle git diyelim.
It is showtime.
Bomba atıyorlar. Lan oğlum döndürsene. Aa, sıkıştı. Bas. Lan kit şeyi kalmamış lan. Arkadaşlar izleyelim şöyle bir. Ee, belki biz de win alırız. Bize de win gelir. Bak orada mavi görüyoruz mu? Oğlum M yirmi dört alınır mı lan? P doksan var bunda. Benim mermiyi alacak adam kesin. Hı. Şey var ya, çalılık var ya arkadaşlar. Alanda değil dört şu an abi. Oy, ne lan bu? Neyse ilk üçe girdik arkadaşlar. Oo.
Şimdi bakalım. Adamın sekiz kilo var. Bundan. Neyse arkadaşlar, üçüncü olduk bugün. Şöyle bir hediyelerimizi de toplayıp size elveda diyorum. Arkadaşlar şöyle toplayalım hediyelerimizi. Hediyelerimiz de pek yok zaten de arkadaşlar. <clears throat> Öylesine tıklıyorum toplayayım ben. Uy! sekiz yüz elli altı şey var. Arabaya şey alabileceğim kostüm. Çok az kaldı ya. iki bin beş yüzde arabaya kostüm alıyorum. Ya ben hiç ucuzsu falan yok ya. Bana gereksiz bunlar. Bu gereksiz. Yere veriyorlar. Taktım. Abi bakın şimdi. Toros'un kostümü iki bin beş yüz değil mi? Toros kostümü alıyoruz ve kendimize set aldım böyle kask diyerek bizim olur da ama ben sevmiyorum ya. Biz şimdi hediyelerimizi sizlerle ufak ufak böyle toplayalım. Sezon jetonu. Biz küçük parçacıklar aldık ama ya. Neyse biz bir kostümü biriktiriyorduk. Sizlerle. Bu değil, bir şey vardı, o kostüm çok güzeldi. Neyse arkadaşlar. Pek de önemli değil zaten bunlar. Kötü kostümler yani. Bak şuna bak. Yani bunu alırsak güzel olur. Bizim setimiz zaten arkadaşlar güzel değil mi? Sizlerle bir e, setlerini göstereyim. Bakın. Bu set şu anda bana güzel oldu. Batu diye bir tane kafalık vardı. Gri, benden mavisi çıktı, bayağı iyi. Bakın bu set var ya, şapka çok iyi. <clears throat> Bende panda seti de var arkadaşlar burada. Yani bayağı iyi hesap benim. Şu anda bayağı da şanslı. Ee, yani aşağıdan e, kanala abone olup videoyu like atarsanız maçlar daha güzel geçecek. Daha çok videolar gelecek size. Abone like abone. Yani o zaman bitirelim mi? Evet, bitirelim. Hepinize görüşürüz.